Herkese selam arkadaşlar. Bugün Granger oynayacağım. Sıralı modda ceza yediğim için kredi puanım düştü. Mecbur klasikte oynamak zorunda kaldım. <laughs> Puanlı yerlerde geziyor. AFK kala kala. 60'larda mı 70'lerde mi ne öyle bir şey. Franco ile girdik. 2 girdik. Karşıda Layla Johnson, Jawhead, Leslie, Odette var. Granger şu an bayağı oynanıyor. <clears throat> O yüzden bir videosunu çekeyim dedim yani. Bir destek atarsanız aslında daha güzel olur. Gelecek misin buraya? MS mi var? Bak Jawhead burada.
MS var.
Toplan, Jawhead burada bak. Lan buraya bir gelin. Kes bunu, kes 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 kes. Kaçtı. Franco geleceksin mi artık?
MS girdi.
Ya abim.
Vallahi MS girdi. Benim suçum değil.
Nasıl MS girdi ya?
Oyun başlamadı.
Arkadaşlar Franco iptal oldu. Hemen hızlı bir şekilde kasılmamız lazım. Abi çok kötü oldu seninle AFK kalman ya. Allah Allah.
Olacak öyle şeyler. Ara sıra olur. 5 dakika bekle.
Johnson burada olabilir. Arkadaşlar bakın, videolara beğeni ve yorum atmıyorsunuz. Benim canım bunun durumdan çok sıkılıyor. Yani lütfen, video çekesim gelmiyor. Beni de heveslendirmek için lütfen videolara like atıp abone olur musunuz kanala? Teşekkür ederim şimdiden. Hemen şunları bir alalım. Abi çok kötü oldu Emir senin AFK kalman ya. Üf. Ne alacağız bu el?
Çok karıştı. Abi 10 dakika sonra.
Hadi. Tamam, çok güzel.
10 dakika sonra oyundayım.
Oyuna tekrar bağlandı diyor bak. Çabuk gir.
10 dakika sonra oyundayım.
Hemen şurayı da halledelim. Bunun ultisi açılmamış ama.
Yine MS girdi abi.
Şu an MS girdi mi?
Girdi.
Üf, Emir yalan söyleme bir ya.
İstireme istireme.
Kaplumbağaya girebilir miyiz bilmiyorum ya.
Girersin. Üste gidiyorum.
Şuradan bir ne alsak ya? Nasıl bir bot alsak buna? Bu el. Cesaret botlar alayım ya.
Kör oldum abi. Vallahi kör oldum.
Hemen şunu alalım. Tamam.
Emir gözünü seveyim biraz iyi oyna ya.
Ne yapayım? Benim suçum yok. Çektim. Adam çekiyorsa oynamıyor. Adam penç attı.
Geliyorum. Hemen şu mid farmını temizleyeyim. Abi aşağı gelmek lazım ya. Aşağı bakacak mısınız? Ha?
Ben nereye yetişeyim?
Aşağı kim bakacak?
Ben bakacağım.
Direkt umutsuzlukla mı, umutsuzluğa mı kaysam ya? Avcı darbesi alacağım. Ay. Aşağısı çok sıkıntılı. Birisini çekmen lazım.
Kör oldum abi. Hadi.
Hadi. Ulti açtı.
Aa.
Çek. Abim fiske at, bir şey yap ya.
Gel.
Bunu çalabileceğini falan mı zannediyorsun?
Çekeyim mi?
Çık. Her an buraya gelebilirler. Benim red buff'ıma döneceğim. Ay Johnson burada bak. Aldı beni bu. Ulti bende kalsaydı daha güzel olurdu ama Emir. Neyse yapacak bir şey yok. Hemen red buff'ımızı alalım. Ya Granger'ın hasarı gerçekten çok harika ya. Beni çok tatmin ediyor. Şu aralarda çok meta oldu. Oynanıyor yani karakter. Çar vuruyor yani.
Çok sıkıntılı ya.
Hemen Blue'umu alacağım. Avcı darbesi bitsin. Abi hasarı cidden çok tatmin ediyor. Ormancı Granger cidden hani oynanır ya. Ben oynarım yani. Normalde ADC oynayan birisi değilim ama güzel hasarlar çıkartabiliyor. Geldim. Oyna. Ultiyi koydum. Ona da koydum. Killer bende kalmadı ya. Kalsaydı daha güzel olabilirdi. Neyse yapacak bir şey yok. Buradan hemen kaplumbağaya kaymamız lazım. Arkadaşlar hemen buradan kaplumbağaya kayacağız. <clears throat> Kaplumbağaya saldır.
Tamam hemen kaplumbağaya gel.
Nasıl çektiğimizi anlamadım.
Orman eşyasını tamamlayayım da bir.
Şuraya bakayım ben.
Kaplumbağa arkadaşlar ne kadar kendi tarafınıza çekerseniz o kadar sizin için daha iyi olur. Fight'larda iş yaparsınız yani.
Ben çat direkt.
Baksana abi ya, normal hasar bile çok aşırı tatmin ediyor. Cidden var ya, fena vuruyor ya.
Zincirli almak mı bilmiyorum.
Geliyorum. Geldim. Oyna. Oyna oyna oyna. Leslie buradaydı en son.
Geliyor.
Araba geldi. Değmedi mi şimdi ya? Şaka gibi ya. Arkada kalmayın.
Bir de
Hadi lan 3'te 3 atarsan çalmayacağım. Oy. Çaldın ama olsun. Hemen şuna da gidiyorum. Yakalarsam bunu da kestim. Tamam saldı zaten bu da. Tamam. Cavhayat burada. Bir yardım. Tamam onu da aldık. Çok güzel. Abi hasar cidden çok fazla bu karakterin ya. Hemen bir vahşi güç zırhı alacağım. Bunun üstüne gerçekten arkadaşlar bu item Granger'a muazzam yakışıyor. Yani öyle böyle değil. Hemen şunu bir şöyle Leslie buraya geldi. Şunu almam var mı?
oh.
Tamam. Uf abi şu hasara bir bak ya.
Motor edeceğim gitti.
Ben böyle bir hasar görmedim ya. Cidden var ya efsane vuruyor ya Char. Buna kostüm falan almak lazım. Yani ilk defa Granger oynuyor diyebilirim arkadaşlar o derece. Geliyorum Franco yardımına.
Gelmene gerek yok. Kör oldum. Çık.
Ay. Boşa mı gitti ultiler? Çoktan zılmışlar. Çek bir tanesini de alalım.
Tamam, yok oldu o.
Çekeyim mi?
Tamam, sal 3'te 3'ü.
Gel lan.
Nerede?
Oh! Vermez bu sanman ya.
Vermezler ki zaten. Niye versinler ki? Hemen şuradan bir bitmeyen savaş mı kassak ya? Umutsuzluğa kayacağım direkt. Bitmeyen savaş da alınabilirdi ama biraz daha hasarım fazla olsun. Biraz değişik bir item çıkacağım bu el. Hep aynı itemlerle nereye kadar? Farmda ne durumdayız? Oo, farmda da çok öndeyiz ya. Tamam ya, bu saatten sonra durdurmalar imkansız. Öyle diyeyim ben size yani. Daha yeni Emir flash ulti attın ya abim. Kör oldum orada. Söyleyeyim yani.
İlk oyun, ilk elmas o.
Abi cidden hareket hızını da çok veriyor bu karakter ya. Baksana şu hareket hızına. Harika bir hareket hızı veriyor şu zırh falan.
Oh.
Çar deliye döndü. Ulti ile geleyim mi? Bak burada. Odette buradaydı en son.
Çekeceğim arabadayken. Arabadayken çektim, gördün mü?
Tamam, 3'te 3'ümüzü de attık. Abi hemen şu buff'lara bir dönmek lazım ya. Hani kuleleri falan ittirmek lazım. Anladınız mı? Böyle böyle olmaz yani. Bu maç nereye kadar gitmez yani.
Giden arabaya çekmem yok mu?
Şuraları hemen bitmemiz lazım.
Giden arabaya çektim daha yeni. Önüme geçin. Önüme geçtiler tam gibi. Gel lan senin için alacağım oğlum. Ne?
Ama abi çok çok vuruyor ya. Sal onu. Oyun bitti zaten. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğeni ve abone olursanız bana çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. MVP olmuşuz. Bakalım kaç K hasarımız var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hasara bakmam lazım. Hasar kaç ki? Eğer abone olursanız bu senin devamı gelecek. Bol bol Granger videosu çekerim yani. Çok da bir hasar olmamışız ya. 40K hasar olmuşuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.